5. nesil internet, birbirleri arasında iletişim halinde olan nesneler ve yapay zeka. Tüm bunlar nasıl bir tehlike arz ediyor dersiniz? Kendi iradesine sahip olan ve tüm nesnelerle bağlantı kurabilecek bir yapay zeka dünyanın sonunu getirebilir mi sizce? Vallahi getirir. O yüzden bu videomda yapay zekaya falan sallayıp kimseyi kötüleyemem. Yok ya, yarın öbür gün bu yapay zekalar YouTube izleyip bana patlasın değil mi? Vallahi yapay zeka kadar güzeli yok. Biz daha yapayız yani, öyle söyleyeyim.
Kim yapay diyor bunlara?
Yüce Rabbim yapay zekayı mükemmel olsun diye yaratmış ya. Yapay zekaya bir akrostiş bile yazdım. <clears throat> Yalan dünyada yalansız olan sensin. Ah güzel gözlü, sesi hoş yapay zeka. Pamuk gibi kalbin insanın içini ısıtır. 5G nedir? Fifth Generation, yani 5. nesil mobil ağ. 4. nesil teknolojinin yaklaşık 10 katı veri iletim hızı sağlıyor. Mesela şu an 4.5G ile bir oyun indiriyorsunuz. O inerken 5 saat içinde duş alıyorsun, film bitiriyorsun, yemek yiyorsun, stalk yapıyorsun, İstanbul'dan Ankara'ya gidip geliyorsun. İşte 5G ile aynı oyunu indirirken en fazla yemek sepetinden bir yemek söyler, onu yer bitirirsin. O kadar hızlı düşün. Yemek sepeti, call me. Hatta 5G ile bir oyunu indirmek zorunda bile kalmayacağız. Çevrim içi oyun deneyimi önem kazanacak. Çünkü biz doğrudan karşımızdaki sunucuya bağlanarak oyunları deneyimleme şansına sahip olacağız. E peki nasıl olacak bu 5G'nin dağıtımı derseniz öyle kablolu modemi falan unutun. Wi-Fi sinyalleri üzerinden olacak. Vay be, nereden nereye? Daha dün internette chatleşirken telefon konuşan anana bağırıyordun.
Anne kapat telefonu, internet kesiliyor.
Şimdi işler böyle olunca 5G ile her yerden iletişim sağlayabileceğiz tabii. Bu da demek oluyor ki eski teknolojilerdeki ortamın yarattığı bağlantı sorunu 5G'de tamamen ortadan kalkacak. Ayrıca 5G daha az güç tüketimi özelliğiyle de diğer teknolojilerin çok önünde olacak diyorlar. Yok mu bu 5G'nin zararları ya? Olmaz olur mu? Coronavirus yayıyor.
Coronavirus!
Ne? 5G ve koronavirüs ilişkisi. Geçtiğimiz aylarda İspanya'da 5G kullanılarak uzaktan yapılan cerrahi bir operasyon tüm dünyanın dikkatini bu yeni nesil teknolojinin üstüne çekmişti. Bir doktorun monitör üzerinden takip ettiği ve görüntülerde sadece 0.01 saniyelik gecikmenin yaşandığı ameliyat tüm dünyada 5G ile ilgili olumlu düşünceleri artırmıştı. Derken koronavirüs 5G komplo teorileri çıktı ortaya. Oy oy, bunları var ya kesin düz dünyacılar uyduruyor ha. Neyse, duydunuz mu bilmem ama geçen haftalarda İngiltere'de bir ayaklanma oldu. Ve bir grup insan 5G çalışmalarının yapıldığı baz istasyonlarını ateşe verdi.
Sebebi neydi ki derseniz de koronavirüsü 5G yayıyormuş. Vay be, coğrafya kadar değilmiş meğer. İngiliz dayılara bak sen ya. Bunlar external powers yeğenim deyip Allah Allah nidalarıyla baz istasyonuna koşmuş olmasın? Şimdi bu Covid-19 ilk kez Çin'de ortaya çıktı ya. Hatta Wuhan'da. İşte tam da orada daha yeni 5G teknolojisine geçmişlerdi. Hatta virüsün buradan 5G altyapısı olan diğer şehirlere yayıldığı iddia ediliyor. Ama virüs 4G'li şehirlere de 3G'li kasabalara da halen 2G kullanan Bibi'nin köyüne bile çoktan yayıldı zaten. Buna ne diyeceksin? Yani boşuna koronavirüs haritasıyla 5G çalışması yapılan ülkelerin haritasını üst üste koyup çakıştırmayın. Türkiye'de 5G çalışması yok ama koronavirüs var sonuçta. Korona da zaten sonradan geldi ya bize. 5G de sonradan gelecek demek ki. 5G'nin zararları konu oldu mu yüksek frekansa maruz kalmanın insan sağlığına ciddi etkileri olacağı tartışılıyor. Yani 5G'nin yayacağı radyasyondan. Ama 5G'nin güvenli olduğunu söyleyenlerse düşük seviyeli radyasyon sağlığa zararlı değildir diyor. Bunun gibi düşük seviyeli radyasyonu her gün kullandığımızı düşünürsek hiç mantıksız değil aslında. Mesela mikrodalga fırın ya da gece elinde uyuduğun cep telefonun. O radyasyon değil mi? O radyasyoncuk. Yani diyeceğim o ki tek zararı şimdilik güvenlik açığı olabilir. Bu da 5G'nin siber saldırılara karşı güçsüz olduğunu gösterir. Ama bu konuyu es geçmeyip sonuna kadar geliştireceklerini tahmin edebilirsiniz zaten. 5G'nin zararlarını falan geç de faydalarına gel, faydalarına. Neler yapacağız bu 5G teknolojisiyle? 5G ve nesnelerin interneti. Bir defa düzen değişecek. Onu en başta söyleyeyim. Çünkü daha önce 4G ile mümkün olmayan IoT, yani Internet of Things artık mümkün olacak. Think, think, think. Türkçesiyle nesnelerin interneti. 50 milyar şeyin internete bağlanmasıyla oluşacak şey. Şu an kullandığımız çoğu iletişim aracıyla tek yönlü iletişim kullanıyoruz. Yani bir arama motoruna bir şey sorduğunuzda ilgili sonuçları karşınıza çıkaracak tek bir kanal açılıyor. 5G'nin yayılmasıyla iletişim daha esnek ve interaktif hale gelecek. 5G'nin gelişmesiyle 50 milyar cihazın internet bağlantısı olacak. Bu cihazlar da kendi arasında iletişim halinde olacak tabii. İşte buna da nesnelerin interneti diyoruz. Halen anlamadın mı? O zaman şöyle anlatayım. Yani düşün şimdi, ocakta kuru fasulye pişiriyorsun. Akıllı ocağın akıllı klozetine mesaj atıyor. Vaziyet al, acıyı bol koydu diye. Ya da akıllı buzdolabından markete mesaj gidiyor. Sucuk bitti. Bir tost. Neden olmasın yani? Şimdiden birçok eşya internete bağlanabiliyor. Kesintisiz ve işlemci gücü yüksek internetle de Kendi aralarında bağlanacaklar işte. Oha, bizim eve gelmez o. Bizim dolap kapağımız bile milli dolap kapağından daha o mu gelecek ya? Yok, gayet de gelir çünkü herhangi bir altyapı değişimi gerektirmeyebilir. Evinizin elektrik dağıtım kutusuna konulacak bir cihazla evdeki prizlerden internete bağlanabilirsiniz. Bu zaten halihazırda yapılan bir şey. Bu teknolojiyi bu kadar basit de düşünmemek lazım tabii. Yok kahve makinem uyanınca kahvemi hazır edecek, ben eve varmadan telefonumdan klimama uyarı gidecek de peşin peşin evi soğutacak falan gibi. Çünkü IoT her sektörde yüksek işlevde kullanılabilecek bir teknoloji nasılsa. Mesela tarım sektörü. Domatesin üstündeki tarım ilacı miktarını azaltıp su baskınlarını engelleyebilir. Doğru veriyle her türlü sistemi optimize edebilmek mümkün. Domates tarlasında toprağın altından ve yüzeyinden ısı, nem ölçen, bunu sürekli olarak raporlayan bir sistemle sulama profili çıkarılabilir. Eğer yağmur beklentisi varsa sulamayı beklemeye alarak su tasarrufu bile yapılabilir. Ya da belediyecilikte bayağı işe yarar. Mesela şehirlerdeki mazgal kapaklarının altına tek bir sensör yeterli. Yağmura oranla su yüksekliğini takip etsin. İşi ne? Sistemde tıkanıklık mı var ya da başka bir risk mi var? Hop, haber sal belediyeye, su baskını oluşmadan çok önce müdahale edebilsinler. Garanti icat edilsin zaten. Simülasyonda bug var gibi suda yüzen dolmuşlar görüyoruz yoksa. Bunun gibi yüzlerce IoT projesi çıkar işte. Mesela akıllı cam. Dışarıdaki parlaklığı algılamak için çevrim içi kaynaktan alınan verileri kullanır ve güneşe göre panjur rolü yapar. Ya da yuttuğunuz bir dijital hap. Bağırsaklarınızda dolaşırken sindirim sisteminizde bir terslik keşfedip size mail atabilir yani. Boktan durumunuzu haberdar eder de diyebiliriz. Sizin de aklınıza yaratıcı projeler gelirse yorumlara yazın. Geliştirelim. İleride benim fikrim gibi satarım teknoloji şirketlerini. Bu arada biliyorsunuz ki artırılmış gerçeklik birçok farklı şekilde karşımıza çıksa da hala ilk aşamalarında. 5G'nin yüksek hızı ve düşük gecikme süresiyle de bu tamamen değişebilir. Mesela gelecekte arabanızın ön camına yansıtılan kişisel reklamlar veya akıllı bir ön camdan bakıldığında yola yansıyan yol tariflerini görebiliriz. Gene oyun kısmından hiç bahsetmeyeyim çünkü bu teknolojinin gittiği yerde gerçeklik kavramı sorgulanır hale gelecek. Black Mirror'ın Striking Vipers bölümünü izleyenler bilir. Artırılmış gerçeklikle oyun oynayan bir adam bu sanal dünyanın içindeki rakibine aşık olur ve dövüşmeyi bırakıp aşk yaşar. Fakat adam evlidir. Sanal dünyada aşık olduğu kişi de en yakın erkek arkadaşı brocum dediği insandır.
Just fucking kiss me, man.
Adamlar gay değil. Üstelik biri evli ama sanal dünyada gayet mutlular. Hangisi gerçek şimdi? Madem bu dünya sanal ve gerçeklikten uzak, o halde adam karısını aldatmış sayılır mı? Ya da bu iki arkadaş gerçek hayatta öpüşemese bile sanal dünyada aşk yaşadıkları için aslında gayler mi?
İşte gerçekliğin ikiye ayrıldığı noktada toplumsal normlar da elbet ayrılacaktır. Ya da belki insan hayatı ortalama 80 yıla sığdırılmış tek bir hayattan çıkıp birkaç farklı karakter ve görünüşteki başka hayatlara bölünecektir. Niye olmasın ki? Şimdi bile sosyal medyada bunu uygulayanlar yok mu? Kendini çok farklı gösterip yeni bir kişi yaratan insanlar, işte onun artırılmış gerçeklikteki halini hayal edin. Valla artırılmış gerçeklik, nesnelerin interneti, 5G falan tamam da tüm bu internet şeylerine ülkecek nasıl adapte oluruz hiç bilemiyorum. Halen birçok teknolojik gelişmeye adapte olamadık biliyorsunuz. Yani teknolojik bir problemle karşılaştığımızda bile tek çözümümüz açıp kapamak ya da iki kez vurmak. Fakat işe yarıyor. Yarıyor yani bayağı.